Yaşadığımız bazı olaylar bizim mekandaki yerimizi değiştiriyor. Ne demek istiyorum? Yani hayatta herkesin bulunduğu belli bir konum var aslında ve bulunduğumuz konumdan dünyaya bakıyoruz. Bulunduğumuz konumdan diğer insanları değerlendiriyoruz. Ama konumumuzu değiştirdiğimizde görüş alanımız da değişiyor. Yani baktığımızda gördüğümüz şeyler, insanlar, yaşam ihtimalleri değişiyor. Bazı şeyleri de göremez hale geliyoruz. Yani önceki pozisyonumuzdan görülebilir şeyler de artık görünemez hale gelebiliyor. Anthony için aslında yaşadığı kaza böyle bir mekan değişikliğine sebep oluyor onun hayatında. Ve bu yeni konumundan yeni şeyleri görebilmesi de buraya direnmemesiyle gerçekleşiyor. Yani eğer kendisini, hayatı ve hayatındaki diğer kişileri sabit tutmaya çalışsaydı muhtemelen bu yeni yaşam konumunda böylesine bir hayat kuramamış olacaktı. Bu konumdan nelerin görünebildiğine bu kadar açıklıkla bakamamış olacaktı. Çünkü aklı hep öteki konumda olacaktı. Aklı hep mevcut konumda göremediği şeylerde kalacaktı. Belki sürekli bunlara bir özlem duyuyor olacaktı. Bu şu demek değil tabii ki, konum değiştiğinde göremediğimiz şeyleri özlemeye devam edebiliriz. Ama yalnızca onları özleme halinde kendimizi tutmaya çalışıyorsak, çünkü bu da yine sabitliğin, o sabit kalma mitinin bizde yarattığı bir baskı. Özleme noktasından yeni şeyleri merak etmek, yeni şeyleri keşfetmek noktasına geçmemiz çok da mümkün olamaz.